Evet arkadaşlar, şimdi sizin için hazırladığımız 6. sınıflara yönelik örnek matematik yazısının çözümlerini yapacağız. Başlayalım. İlk soru grubumuz doğru yanlış soruları. Bakalım, bütün doğal sayıların birinci kuvveti sayının kendisine eşittir. Ne gibi? 3 üzeri 1, 3'ün birinci kuvveti nedir? 3'tür. 5 üzeri 1 sayının birinci kuvveti bir tane 5 demektir. 5'tir. Yani görüyorsunuz birinci kuvvet sayının kendisine eşit oluyor. Doğru. Birden çok işlem içeren sorularda öncelikle üslü ifadelerin değeri hesaplanır. Evet, işlem önceliğimizde neydi? İlk önce üslü ifadeler hesaplanıyordu. Daha sonra parantez içi varsa parantezler bulunuyordu. Daha sonra çarpma, bölme, en sonunda toplama, çıkarma yapılıyordu. Üslü sayılar önce hesaplanır. Doğru. Bir sayının 2 ile kalansız bölünebilmesi için sayının birler basamağındaki rakamın çift sayı olması gerekir. Evet, 2'ye bölünebilme kuralını hatırlarsak neydi? Son rakamına bakıyorduk. 0, 2, 4, 6, 8, yani son rakamı çift sayı olması gerekiyordu. Demek ki buradan ne anlıyoruz? Bu ifadenin sonucu da doğruymuş. Tam sayılar kümesi pozitif tam sayılar ve sıfırın birleşimiyle oluşan kümedir. Evet, tam sayılar neydi? Şuraya yapalım. Z ile gösteriyorduk. Negatif tam sayılar, birleşim, pozitif tam sayılar, birleşim. Bir de ne vardı? Ne negatif ne pozitif olan bir sayımız vardı. Özel bir sayımız 0 vardı. Demek ki üçünü toplayınca, birleştirince tam sayıları buluyorduk. Şimdi bize demiş ki tam sayılar pozitifle sıfırları birleştirirsek olur. Hayır, pozitif sıfırı birleştireceğiz ama bir de negatifleri birleştireceğiz. Yani şunu eksik söylemiş. Onun için bu ifade yanlış bir ifade. 10 büyüktür eksi 12. Evet, 10 nasıl bir sayı? Pozitif bir sayı. Eksi 12 nasıl bir sayı? Negatif bir sayı. Biri pozitif, biri negatif. Ne biliyoruz biz? Pozitifler her zaman negatiflerden nedir? Büyüktür. Onun için bu ifade doğru bir ifade. Geçiyoruz bir sonraki soru tipimize. Neymiş? Boşluk doldurma. Bakalım. Bir doğal sayıyı kalansız bölen sayılara o doğal sayının nesi denir? Bir doğal sayıyı kalansız bölen sayılara o sayının aşağıda gelebilecek kelimeleri yazmışız. Hangisi gelmesi gerekiyor? Çarpanları. Evet, bir doğal sayı kalansız bölebilen sayılara çarpanları diyoruz.
Bunu hallettik. Kendisinden ve birden başka tam böleni olmayan sayılara. Kendisine bölünecek ve 1'e bölünecek. Mesela 5. Kendisine 5'e bölünüyor ve 1'e bölünüyor. Başka böleni yok. Mesela 11. Sadece 1'e ve 11'e bölünüyor. Bu sayılara ne diyoruz? Asal sayılar diyoruz. Onun için asal işaretledik. A ve B kümelerinin ortak elemanlarından oluşan kümeye A ile B'nin nokta nokta kümesi denir. Ortak eleman. Yani hem A'da olacak hem B'de olacak. Biz buna ne diyorduk? Kesişim kümesi diyorduk. Şöyle yapalım. Kesişim kümesi. Bir sonraki en nokta nokta negatif tam sayı eksi 1'dir. Negatif tam sayı düşünürsek böyle bir sayı doğrusu çizsek. Şurada 0 var. Negatifler sol taraftaydı. Eksi 1 diye böyle gidiyor. Şurası eksi sonsuza doğru gidiyor. Bu tarafta artı 1 diye gidiyor. Biz ne biliyoruz? Sayı doğrusunda sağa gittikçe sayılar büyüyor. O zaman negatif sayılar buradan buraya kadardı. Eksi 1 ne oluyor? En sağdaki, yani en büyükleri. O zaman en büyük negatif tam sayı eksi 1'miş. Büyük nerede? Burada. İşaretledik. Bir tam sayının mutlak değeri nokta nokta olamaz. Mutlak değer. Mesela eksi 3'ün mutlak değeri ne olamaz? Eksi 3'ün mutlak değeri neydi? Artı 3'tü. Biz ne demiştik mutlak değer? Uzaklıktı ve uzaklık hiçbir zaman negatif olmazdı. Buradan İzmir'e kadar 90 kilometre ama biz hiçbir zaman İzmir'e uzaklık eksi 90 kilometre demeyiz. 90 kilometre deriz. O zaman ne diyoruz? Negatif olamaz. Mutlak değer. Evet, şimdi <clears throat> test sorularımıza geldik. Çoktan seçmeli sorular. İlk sorumuz. Bakalım ne diyormuş bize ilk sorumuz. 5 tane öncü vermiş. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri küme oluşturur? Küme oluşmak için ne gerekiyordu? Herkesin aynı şeyi anlayacağı, net belli olan ifadeler kullanması gerekiyordu. Çalışkan öğrenciler. Bu küme oluşturur mu? Hayır. Niye? Kime göre çalışkan olduğu belli değil. Onun için bu küme oluşturmaz. Kısa insanlar. Kime göre kısa? Bu da belli değil. Onun için bu da küme oluşturmuyor. Bazı hayvanlar. Evet, bazı hayvanlar ifadesinde netlik yok. Onun için bu da küme oluşturmaz. M harfiyle başlayan aylar. Evet, Mart var. Herkes Mart'ı bilir. Onun için bu küme oluşturur. Mayıs var. Mayıs da bilir. 90'dan fazla puan alan öğrenciler. Evet, puanı net belli olduğu için 90'dan fazla puan alan öğrenciler bellidir. Buna küme oluşturur. Demek ki 4 ve 5 küme oluşturan ifadelerdir.
Bir sonraki sorumuz. Evet. 33.640'lı bir sayı. Son sayımızı basamağını vermemiş. A demiş. 6 ile tam bölünebilmesi için A yerine yazabilecek rakam aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi 6 ile bölünebilme kuralı neydi? Bir sayının 6'ya bölünmesi için hem 2'ye hem de 3'e bölünmesi lazımdı. O zaman 2'ye bölünmesi için ne gerekiyor? Çift sayı olması gerekiyor. 3'e bölünebilmesi için de rakamların toplamı 3'ün katı olması gerekiyor. Şimdi çift sayı demek ki A son basamak olduğu için bir kere çift sayı olması lazım. Onun için D şıkkını eledik. Çünkü D'de 3 var. Çift değil. 4, 6, 8. 2'yi hallettik. Şimdi 3. Bu neydi? Rakamları topluyorduk. 3, 3 daha 6, 6 daha 12, 4 daha 16. 16'nın üstüne A'yı ekleyince 3'ün katı olacak. 16'dan sonra 3'ün katı ne var? 18 var. O zaman A 2 olabilir. Birini bulduktan sonra diğerleri kolay. 18'den sonra 3'ün katı ne var? 21 var. 21 olması için ne yapıyoruz? 5 gelmesi gerekiyor. Bir sonraki 21'den sonra 24 var. Şurası kaçtı? 16 idi. 24 olması için 8 olması gerekiyor. Demek ki A yerine 2, 5, 8 rakamlarından biri gelmesi lazım. Hangisi olabilir diyor. Doğru cevabımız A şıkkıymış diyoruz. Geçtik bir sonraki sorumuza. Ne diyor sorumuz? Aşağıdaki sayılardan hangisi 9'a kalansız bölünemez? 9'a bölünebilme. Neydi kuralımız 9'a bölünebilme kuralı? Rakamları topluyorduk. 9'un katı mı diye bakıyorduk. A şıkkına bakalım. 2 artı 7 artı 0 artı 0 topladık. 9 yaptı. 9'un katı mı? Evet, o zaman bu 9'a bölünür. Bize bölünemeyeni soruyor. O zaman burada toplayalım. 3, 7, 8 ve 9 toplarsak 7, 3 daha 10, 18, 9 daha kaç yapar? 27. 9'a bölünür mü? Evet. Şöyle 27 diyelim. 9'a bölünüyor. Burada 2 artı 3 artı 0 artı 5 ne yaptı? 10 yaptı. 19'a bölünüyor mu? Hayır. Demek ki C şıkkı doğru cevabımızmış. Bunu da kontrol edelim. 4 artı 0 artı 6 artı 8 toplayınca 18 yapar. 9'a bölünür. O zaman doğru cevabımız C şıkkı.
Bir sonraki sorumuz. Evet, bir işlem önceliği sorusu. İlk önce ne yapılırdı? Üslü sayı. Şunun cevabını yazalım. 3'ün karesi 9 yaptı. Parantez içi 24 artı 8 kaç yapar? 32 yaptı. Eksi 3 çarpı 2 artı işlemimizi yazdık. Şimdi burada ne işlemleri var? Bir çıkarma var, bir çarpma var, bir toplama var. İşlem önceliğine göre ilk önce ne yapması lazım? Çarpmayı yapmamız lazım. O zaman 32'yi başta yazdık. Eksi 3 ile 2'yi çarptık. 3 kere 2 6. Daha sonra artı 9. Buradan sonra 32'den 6 çıktı. Kaç kaldı? 26. 9 ekliyoruz 26'ya. 35. O zaman doğru cevabımız A şıkkıymış. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi A kesişim B kümesidir? Kesişim kümesi neydi? İki kümede de aynı olan elemanları soruyordu. Kesişim aynı olan elemanlar, birleşim neydi? Hepsiydi. Şimdi aynı olan elemanlar hem A'da hem B'de. 5 ikisinde de var. 7 ikisinde de var. 9 ikisinde de var. 11 burada yok. Zaten ondan fazla olmadığı için bunlara bakmamıza gerek yok. Demek ki 5, 7, 9'dan oluşan küme hangisi? D şıkkı. Doğru cevabımız D şıkkıymış. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. 120 sayısını asal çarpan algoritmasıyla asal çarpanlarının çarpımı üslü biçimde gösterin. Evet, nasıl yapıyorduk bunu? Hatırlarsak asal çarpan algoritmayı nasıl ifade ediyorduk? İlk önce sayımızı yazıyorduk. Sayımızı yazalım. Şöyle. Evet. Açık uçlu sorulardan ilk sorumuz 120 sayısını asal çarpan algoritmasıyla asal çarpanlarının çarpımı üslü biçimde gösterin diye soruyor. Evet, asal çarpan algoritması nasıl yazıyorduk? 120'yi yazdık. Sonra aşağıya doğru şöyle bir çizgi çekiyorduk. İlk asal sayıdan başlıyoruz bölmeye. 122'ye bölünür mü? Evet, 2'ye böldük 60. Başka 2'ye bölünür mü? Bir daha bölünür. 2'ye böldük 30. Bir daha böldük 2'ye 15. 2'ye bölünmüyor artık. 3'e böldük. Bölündü 5. Bir daha 3'e bölünmüyor. O zaman 5'e böldük 1. 1 bulana kadar devam ediyoruz bu şekilde. O zaman 120 sayısının asal çarpanları 2, 3 ve 5'miş. Şimdi bunları nasıl diyor? Üslü biçimde gösterin. O zaman 120 eşittir. Bunların hepsinin çarpımı 120'yi veriyor. O zaman kaç tane 2 var? 120 içinde 1, 2, 3. O zaman 2 üssü 3 diye gösteriyoruz. Çarpı 3'ten bir tane var. 3 üssü 1 yazabilirsiniz. 5 tane bir tane var. 5 üssü 1. Bazen kitaplarda o birleri de yazmayabilir. 2 üssü 3 çarpı 3 çarpı 5 olarak da ifade edebilir. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. F eşittir. F kümesi diyor. Matematik kelimesindeki harfler. Evet, matematik kelimesindeki harflere baktığımızda şimdi liste yöntemiyle yazdığımızda neyi biliyorduk? Her harf bir defa yazılır. O zaman F kümesi eşittir dedik. Şimdi M yazdık. A yazdık. T yazdık. E yazdık. M, T. Bir daha M var. Onun için bir yazdığımız için bir daha tekrardan yazmıyorum. Daha sonra ne var? A var. A'yı da yazdık daha önce. Daha sonra T var. T'yi de yazdık. Daha sonra ne geliyor? Hangi harfi yazmadık? İ harfini yazmadık. İ yazdık. En son K'yı yazdık. Kapattık. O zaman eleman sayısını bulun diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eleman varmış. F kümesinin. O zaman S, F yazdık. 6. Geçtik bir sonraki soruya gençler. Şöyle. 20 soruluk bir sınavımız varmış. Bu sınavda doğru cevapların her biri 4 puan. Yanlış cevapların her biri için 1 puan siliniyor. Doğrular için 4 puan veriliyor. Yanlışlara 1 puan siliniyor. Tüm sorular doğru cevaplandığı bu sınavda bir boşu iki yanlışı olan birisinin alacağı puanı hesaplayın. Şimdi 20 tane soru var. Boşlar bir tane, yanlış 2 tane, doğru kaç tane şu an bilmiyorum. Ama bunların hepsinin toplamının 20 sorudan oluştuğu için 20 olduğunu biliyorum. O zaman doğrular kaç tanedir? 2, 1 daha 3. 20'den 3 çıktı. 17 tane doğrusu varmış. O zaman buraya 17 yazıyoruz. Daha sonra ne diyordu? Puanlara geçelim. Doğrulara 4 puan veriliyor. O zaman 17 tane doğrusu var. 4 ile çarptım.
7 kere 4 28, elde var 2. 4 kere 1 4, 2 elde 6. Demek ki 68 puan kazandı doğrulardan. Boşlardan bir şey elde edemedik. Yanlışlardan 1 puan siliniyor. Kaç tane yanlışı vardı? 2 tane. 2 çarpı her yanlışın 1 puan siliniyor. O zaman 2 puan yanlışlardan silinecek. 68 puanım vardı. 2 puan yanlışlardan gitti. Ne kaldı? 66 puanım kaldı. Onun için 66 aldık. Gelelim bir sonraki sorumuza. 47 çarpı parantez içinde üçgen eksi 23 kapatmış parantezi eşitmiş. 47 çarpı 35 eksi 47 çarpı 23 işleminde çarpma işleminin dağılma özelliğini düşünerek üçgen yerine gelmesi gereken sayıyı bulun. Dağılma özelliği neydi? Şimdi parantezin dışındaki çarpılacak sayıyı parantezin içindeki sayılarla teker teker çarpıyorduk. 47 ile üçgeni çarpacağız. 47 ile 23'ü çarpacağız. Bakıyorum 47 ile 23'ü yazmış. O zaman ne yazacak? 47 ile üçgen. 47'yi de yazmış. O zaman üçgen yerine ne varmış? 35 sayısı varmış. Onun için doğru cevabımız 35. Geçiyoruz bir sonraki soruya. Son sorumuzmuş. Güzel. 23.000 A5B 5 basamak sayısı 3 ve 5 ile kalansız bölünen çift bir sayıdır. Şimdi A yerine gelecek rakamları yazın diyor. Kuralları hatırlarsak 3'e bölünebilmede rakamları topluyorduk. 3'ün katı mı diye bakıyorduk. 5'e bölünebilmede son basamağa bakıyorduk. Ya 0 ya da 5 olması gerekiyordu. Şimdi bu sayı çift sayı dediği için o zaman son rakama ne gelip ne gelemez. Evet, son basamak ya 0 ya 5 olacaktı. Çift dediği için neyi alıyoruz? 0 alıyoruz. O zaman B yerine 0 gelmesi gerekiyor. Hemen yazalım. B yerine 0 yazdık. Şuraya yazarsak sayıyı 2, 3, A, 5 ve 0. Şimdi 5'i hallettik. Geriye kaldı 3'ü halletmek. 3'e bölümü neydi? Rakamları topluyorduk. 2, 3 daha 5, 5 daha 10, bir de 0 var yine 10. 10'un üstüne A'yı ekleyeceğiz. 10'un üstüne A'yı ekleyince ne olacak? 3'ün katı olacak. O zaman 10'u geçen hangi 3'ün katı var? 12 var. O zaman 12 olması için buranın 2 olması lazım. 15 var. 15 olması için 5 olması lazım. 18 var. 18 olması için 8 olması lazım. Daha sonra 21 var. Bu sefer 11 oluyor. Ama rakam dediği için 11 rakam olmadığı için tek basamaklı istiyor bizden. 2, 5, 8. Zaten bir tanesini bulunca 3'er 3'er arttıra arttıra gidebilirsiniz. 2, 5, 8.
A'nın yerine gelebilecek rakamlarımız. Evet. Buradaki örnek yazılımımızı çözdük. Faydalı olacağını düşünüyorum. Siz de bunun benzeri yazıları araştırıp çözebilirsiniz. İlgili örnekleri çözerseniz okulda başarılı bir dönem geçirmiş olursunuz. Hepinize iyi çalışmalar gençler.